Ulan harita hiç mi değişmez ya?
Ya kardeşim ya, kayıt açayım derken geç kaldım. Geliyorum.
İlk turda yok. Eğlenmeyiz ilk turda ya. İnşallah.
Şuraya bak. Ta neredeyim? Neyse arkandayım lan.
Ben çok takıldım ya.
Elenmeyiz ya. Şu anda
Hayır, düştüm.
kardeşim. O kadar da değil yani. Sen eski kurtlardansın. Lan sal beni.
Lan bırak. Hı, geçtim. Lan millet bitiriyor ha.
Tamam ben de geçtim.
Sen de mi geçtin? Oha ben harbi unutmuşum.
İyi puanı aldık aldık. Puanı aldık zaten de. Sen de geçersen tam olur. 15'e gireriz her türlü. Hadi lan kalk orada. Tamam oğlum 7.yiz mis gibi oh.
Hı. Kaçıncı olursak eğleniyoruz?
Yazıyor bak yukarıda. İlk 15.
Nerede yazıyor?
Tap yazıyor ya, tap 15 diye. Sol yukarıda.
Ha, tamam. Bunlar zaten şey çerez alışma.
Çerez aynen. Antrenman, idman. <laughs>
Burada botlar falan eleniyor şu anda.
Evet doğru. Round over. Haydi bakalım. Dım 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 dım. Ya o kadar oyuna girmedik. Fall Guys veya işte diğerleri. Hep map'ler aynı. Derken bak farklı bir şey geldi ha. Bu ne lan?
Ben de bilmiyorum bunu.
Aa, ben de bilmiyorum evet.
Bu şey mi acaba? Yavaşlatılmış zıplıyordum falan böyle o mu?
O değil. Onun bir şeyden geçiyorsun, ağır çekime giriyorsun ama bunda öyle bir şey yok. Ha şurada var, sağda var, solda var.
Neyse. Ben bunu oynamıştım hatırlıyorum ama ne olduğunu hatırlamıyorum tam olarak.
Bak bu zora benziyor ha Çınar. Hadi bakalım.
Evet.
Düşünce eleniyor musun acaba? Baştan doğuyor musun sanmıyorum.
Bunda baştan doğma yok bence.
O zaman oğlum dikkatli, yavaş yavaş.
Millete bak lan neler yapıyor. Ananı
Düştün mü?
eğlendim.
Kardeşim alacağım, rahat ol. Alacağım, bu işi götüreceğim.
Lan bir tek ben düştüm ha. Yapılmaması gereken ne varsa yaptım yani.
Ya düştüğüm yere bakar mısın Allah aşkına ya?
Ama bir de küçücük oynuyor onlar.
Burada
Ben nasıl düştüm oradan ya?
bak.
Su geldi.
Kardeşim çık. Çık saçma sapan bir haritaya şu anda.
<laughs>
Oğlum çok zor lan.
İlkel her zaman alışma ya. Alıştık şu anda.
Bunu kolay kolay geçemez herkes. Bence çoğu eğlenmiştir orada.
<laughs> Bakacağız.
<laughs>
Direkt oyun bitmiş bile olabilir değil mi?
Go. <laughs>
Lan bir şey equipledim ben. Bir şey kullandım. Ne kullandım? Neyse çok da önemli değil başla. Ne diyor?
Yani şu turda bence bir şampiyonluk gelmesi gerekiyor oğlum yani. Ayıp bize yani. Lütfen yani lütfen.
Evet. Arkadaşlar merhaba. Benim için kısa ama keyifli bir dönemdi. İkinci dönem birlikte olamayacağız. Proje ödevi olan arkadaşlara konu vermek için durumun netlik kazanmasını bekledim. Yeni öğretmeninizin ödev vermesi değerlendirme açısından daha doğru olacaktır. Yeni gelen öğretmeninize durumu iletirsiniz. Sizi tanıdığıma çok sevindim. Hoşça kalın.
Eyvallah. Eyvallah.
Eyvallah. Herkes, herkes demiş bize şimdi kim bağıracak, kim azar şey yapacak.
Öğretmenler bazen kardeşim maalesef gider.
Çalışma hayatına girdiğimden beri öğretmen olan saygım azaldı.
Ya bazı öğretmenler iyi de bazıları sıkıntılı. Bu meslekle alakalı bir şey değil aslında. Yani insanla alakalı bir şey.
<laughs> Aynen öyle.
Her meslekte öyle çürük yumurta var. Haydi.
Bu neydi? Ha, puan topluyorduk değil mi bunda da?
Yok. Finish'e gidiyoruz bunda.
Ha evet.
Sadece bu.
O halkalı olana benzettim.
Ya çık karşımdan ya.
Ya adamın götünde gidiyorum ya. Nereye atladın lan?
Kim o?
Sen bir yere atladın.
Kısa kestirme oğlum orası.
Ben oraları bilmiyorum işte.
İşte kardeşim. Oynamıyorsun.
Fazla oynamanın yararları.
Yani Rocket League, sen nasıl mesela Rocket League'de şu anda açtın kendini, biz de burada açtık.
<laughs> Ha, Rocket League var ya yani en uzun böyle oynadığım oyun olabilir. LoL'ü mesela bir ara bıraktım. Bir 3-4 sene oynamadım. Zaten kaç? 10 yıldır falan hayatımda vardır.
Ama LoL'ü çok oynadık be oğlum. Bence LoL'ü kimse geçemez ya. <laughs> Hiç bu oyun geçemez. Rocket League çok oynuyorsun ama LoL'ü bir ara var ya bir başlıyorduk 7-8 saat.
Öyleydi ama şöyle bir şey oldu. Mesela LoL benim hayatımda 10 senedir var.
Ne günler be.
Mesela 7-8 yaşımdan beri var. 10 sene oldu.
Biliyorum biliyorum ha.
Rocket League'i mesela LoL'ü 3-4 sene bıraktığım oldu. Mesela 6-7 yıl oynadım mesela 3-4 yılda bırakmışlığım vardır.
Aynen öyle.
Rocket League'i
Rocket League ama sen yani olsun olsun da 3-4 yıldır oynuyorsun ya.
kaç senedir? İşte 3-4 yıldır oynuyorum. Şu ana kadar hiç bırakmadım.
İşte kardeşim.
Yani en fazla böyle 2 gün falan oynamamışımdır.
İşte gün gelecek o da kendini çekmecenin içinde bulacak.
Evet.
Veya bir kapalı bir dolapta
Değil mi? Böyle Epic Games'in kütüphanesinde böyle arka sıralarda.
eskimeye, aynen aynen.
<laughs> Ee,
Aslında Steam gibi kaç saat oynadığın gözüküyor mu Epic'te?
Bilmiyorum ki hiç bakmadım.
Yani şeyde Steam'de gözüküyor. Gözükse aslında sağlamdır yani.
Hı hı. Bayağı sağlamdı.
Haydi oğlum Fener'e mi? 7'de maçım var. Bugünkü maç çok önemli. Çok çok çok.
Evet, Antalya Spor deplasmanı Galatasaray gitti mi Antalya deplasmanına?
Bilmiyorum ama Antalya bilmiyorum ya. Bazı biliyorsun fırıldaklar dönüyor.
Antalya evinde çok şey oynar. Evinde zorlar yani. Taraftar da
Sorular da kardeşim işte bazı oyuncular var. Yani böyle sanki hiç böyle kasmıyor gibi böyle oynamıyor böyle salıyor gibi duruyor ama neyse. Haydi oğlum. Kardeşim bir çıkın da geçeyim ya.
kadar. Şu eski mapleri mesela iyi oynuyorum hala. Hala en öndeyim.
Evet oğlum arkandayım. Ortadan mı gideceksin?
Hı hı. Zaten yana yana atıyor ya.
Hay senin ben pervanene ya.
Ananı.
Düştün mü?
Ha,
Ben de düştüm. Kardeşim geçmemiz lazım. Koş.
yok bunda eğlenmeyiz ya.
Ya.
Ben geçtim.
Tamam sendeyiz. Ay 12.yiz ha. Acil gelmem lazım.
Hı hı. Hadi o kadar boşuna mı oynadın oyunu hadi. Geç geç geç. Çok iyi. O ibneden önce gir. <laughs>
O beni geçemez de. Kurtardık mı? Evet. Güzel.
Hah, tamam.
Daha başlarda biz zorlanmaya başladık.
Ama çok az elenen var ya. Acaba şey mi yaptılar? Daha fazla oyun.
Harbiden iki takım, üç takım elendi.
Tabii. Böyle küçük küçük az az ilerliyor. Daha fazla oyun. Ama işte oyunların...
Bu
Ha? Aha güzel oyun.
eskiden olsaydı ben bu oyunu seviyorum ya.
Evet. Bu güzel, bu güzel. Bunu ben de seviyorum.
Eskiden mesela şey oluyordu, az oyun oluyordu, bir sürü kişi eğleniyordu.
Evet. 3-4 oyunda finale geliyordun.
Eski oynayışımız olsaydı bu mantık güzel de şu anda alışamadık. En azından ben alışamadım yani. Bayağıdır oynamıyorum.
Hadi gel oğlum. Aşağıya gidip şu milleti patlatalım.
Lan hayır.
Ya yapma ya. Kardeşim bu çok kötü oldu ha.
<laughs>
Hem de başında eğlendin yani. Puan gelmeyecek.
Harbiden ya.
Neyse hadi bakalım, belli olmaz.
Sen ama sonuna kadar durursan sen kazanırsın. Sonuna kadar durman lazım.
Ay çok kayıyor ha.
O yüzden düştüm. Şu kırmızılıyı atarsan. Aha. Geçmiş olsun. Aa.
Kardeşim rahat ol. Oğlum çok kayıyor. Benim buradan çıkmam lazım.
Çok kayıyor.
Burayı bırak.
Çık çık. Heh. Kal oralarda takıl biraz. Fazla köşelere gitme adamların olduğu yere de.
Şu an puan kurtarmıyor. 8'e girmem lazım. Birilerine atmam lazım.
Nereye eğlenmesi lazım.
Evet. Onları atmam lazım o yüzden. Yürü lan.
Toplara şey yap, adamlara değil de. Hı. <laughs> Oh.
Oha. Nereye atıyordum ben? Kardeşim bırak şu topu. Bak. Burası güvenli at ya. Burada sıkıntı olacağını <laughs> sanmıyorum.
Evet, burada hiçbir şey olmaz yani. Aha.
Ya aşırı saçma ya. Çık. Allah kahretmesin.
Ya ben çok kötü düştüm ya.
Evet ya. Sen oğlum ne yaptın orada ya?
<laughs> Ya ben şey dedim, bu toplara dedim adamlardan daha önce gideyim.
Lan gideyim dedi. Uçarak aşağı gitti. <laughs> Gördüm.
<laughs> Atladım. Ulan ayağa kalkmadı karakter. <laughs> Balıklama,
Allah'ım ya. Bas.
balıklama aşağı atladım ya.
Ama bu seferki bu aşırı kaygandı ha.
Çok iyiydi.
Duramıyor ayakta.
<laughs> Evet evet.
Karakter.
Karakter ayağa kalkmadı. Ben dedim herhalde toplara kadar kayayım sonra kalkarım topların orada. Ulan duramadım.
Lan oğlum ya. Yazık, şampiyon olamadık ya. Finali göremedik ya.
Harbiden. Şu anda Karadeniz'le aynı seviyedeyiz yani.
Hah. Çok güzel örnek ya. Şu an biz Karadeniz'iz. Şu an bütün millet bize bilmiyorum artık görmüyorlar da gerçi. Görseler.
Kafanızda falan diyor yani şu an millet.
Tabii.
Survivor'a gelmiş en güzel yarışmacı bence Karadeniz.
Kadın mı?
Hmm,
Ciddi mi söylüyorsun, makara mı yapıyorsun?
ciddi.
Herkesin tarzı, bir şey diyemem.
Kız güzel bu arada bence.
Yok canım, oraya gelen kızların çoğu zaten güzel. De. Yani tabii zevk meselesi. Haydi oğlum. Hayır.
Mesela yani bana Begüm falan güzel gelmiyor.
Begüm de işte fena değil de. Abi işte göz kişi zaten oğlum. Ay düştüm ya. Güzellik göreceli zaten canım.
Ama konuşuyoruz yani sonuçta. Hayır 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 hayır. Heh.
Düşme düşme, ben arkadayım, sen sakın düşme.
Bana açıl.
Buradan gitmem lazım. Buradan gitmem lazım. Geldim oğlum, arkandayım. Düşme sakın düşme bak.
Lan, nereye atlayacağım? Nereye atlayacağım? Hayır.
Sağa sola.
<laughs> Sağa sola.
Heh.
Lan açın şunu. Ya
Arkada kaldın değil mi sen? Neredesin oğlum?
<laughs> ben arkada kaldım. Kapılardan geçemiyorum ya. Hı, tam geçtim. Geçtim, daha yarısı bitmemiş.
Tamam oğlum, ben de bitiriyorum, az kaldı. Bana herhalde bir 29 puan gelecek. Evet. Tamam, sen artık rahatsın oğlum. Her türlü çıkıyoruz zaten. İlk 15'e gireriz. Bak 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 bak.
Ben takılıyorum.
Ezbere ezbere atlıyorsun oralara. Bir yere girerim belki. Hayır. Kardeşim önüm bomboş, sağdan soldan gidiyor ya.
<laughs>
Güzel güzel. Senden de bir 17-16 puan gelse. İyi. 6.'yız. Fena değil.
Ya buralarda birinci olsak ne olacak zaten? Birinciye hiçbir ödül vermiyorlar ki. Ayrıcalık yok, bir şey yok.
Sorma ya.
Yani diğer turda mesela birinci olanın diğer turda daha böyle bir önden başlaması falan lazım.
Hiçbir şey yok. Doğru. Yok. Sen de şey gibi, Acun gibi. Öyle değil de kutu falan vermesi lazım böyle. Skin falan yani.
Yani şimdi birinci oluyor adam burada, diğer tur eleniyor.
Öyle. Ama çünkü birinci bitiren hep avantajlı öyle gider. Hep birinci olur yani. <laughs> Tahminimce.
Ya küçük avantajlar, o kadar şey değil. Mesela şöyle düşün.
Parkur ya.
Sercan mesela gitti adam 6 tane dokunulmazlık kazandı. <laughs> Hiçbir o 6 dokunulmazlığın hiçbir önemi yokmuş gibi bir tane dokunulmazlık kaybedince adam elendi mesela.
O SMS zamanı mı?
He. Ya gidiyorsun bireysel dokunulmazlık kazanıyorsun 6 tane.
SMS çok boktan bir şey ya. İşte o
Sonra bir tane kaybedince ismin çıkıyor.
tabii tabii ismi çıkıyor gidiyorsun ki zaten Sercan'ın fan kitlesi yoktu fazla.
Hı hı.
O yüzden de gitti. Yoksa dediğin gibi hep alması gerekiyor yoksa.
Şu aşk meşk olaylarından tek yararlanamayan adam oldu yani.
Ama aralarında en düzgünü o, biliyor musun?
Evet.
Yani o kadronun içinde işte Barış'tır, işte şeydir, Ogeday'dır bana göre.
2000, 2020'den beri değişmeyen tek adam oydu bu arada. Nisa değişti. Cemal Can'ı takip etmiyorum. Barış değişti. Berkan da değişti. Berkan çok antipatikleşti.
Çoğu öyle ya.
O kadro demek ki şey değilmiş yani.
Evet.
Sercan hala aynı Sercan. <laughs> Sercan birazcık şey oldu sadece, duruldu. Evlendi falan ya böyle.
Sercan her zaman efendiydi ya. Efendi, kibar. Bazen tabii böyle çok üstüne gittiğin zaman patlıyor. Ama ya özü aynı bence de.
Hı hı.
Aa, güzel map.
Tek isteğim ne biliyor musun? Sercan şu Turabi tokatlasın bireysel dokunulmazlıkla.
Ben de ondan ziyade Sercan'ın gerçekten böyle yarı finale falan kalmasını istiyorum.
Ya 2020'de şampiyon olurdu o adam ya. Bir de şey oldu. Toplu SMS oldu ya, dedi işte daha sonra hiç SMS olmayacak. İşte son oylarını zaten falan filan. Sercan o son oylardan sonra açıldı. Bütün dokunulmazlıkları aldı. Mesela bütün dokunulmazlıkları alıp bir tanesini kaybetti ya. Sonra şey olsaydı lan çık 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 ana.
Bence Sercan oyunlar biraz daha böyle parkura değil de atışa ağırlıklı dönerse yarı finali falan görür.
Evet evet. Ya bu ne ya?
Ama parkur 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 sonra atış yaparsan geri kalıyor.
Her taraftan top geliyor. O oyunlar işte tam Turabi, Ogeday. Onlar böyle millet tokatlayacak.
Ya işte aynen öyle.
<laughs>
Aynen öyle. Ama şey nasıl?
Ama
Mustafa Kemal
ben Mustafa Kemal'i hiç izlemedim.
çok iyi. Eskisinden daha iyi. Zaten 14'te 11 falan. Yani muhteşem bir yüzde.
Kime yenildi? Senin izlediğin.
Benim gördüğüm yoktu ama annem gördü galiba. O izliyor salonda. Şuradan geçebilir miyim? Evet.
Bu Yasin'e falan yenilmedi inşallah.
Ya yine böyle kıl payı falan kaybetti böyle. Kıl payı yani böyle ama kazandıklarında bazı parkurlarda önde bile geliyor.
Kime?
Geçtim oğlum, neredesin? 22 puan yetmez ha, gelmen lazım. Sınırdayız yani. Ne yapıyorsun lan sen?
Lan dön artık. Ha.
Evet. Şu an 9.yüz. Şu an 10.yüz. Git çabuk ol.
Atlamayacağım.
Tam bekle, kimse yok. Teksin. Atla. Kardeşim. Sen bu oyunu 10 yıldır mı oynamıyorsun?
Dur dur.
Elendik oğlum. Geçemezsin sanmıyorum daha bu saatten sonra. Şuraya bak. Düz yolda yürüyemiyor da.
Şuradan gideceğim. Ha. Lan.
Al kardeşim. Al sana düz yol.
<laughs>
Yazık bize, yazık. Yazık. Biz bunları hak etmedik.
Ya Sercan benim kafam karıştırdı ya.
Sercan deyince biliyorum elini ayağı titriyor.
<laughs>
Hadi son bir el sonra lol.
Tamam.
Dın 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 dın.
Bir kere böyle son 8'de falan kalalım bak.
Ya kardeşim aynen şeyi göremiyorum yani böyle. Ciddi böyle bir oyun oynayamadık daha.
Işık yok.
Oy oy.
Hak edildi. Geçen sene Nefise nasıldı?
Ben geçen sene hiç izlemedim. Ne oldu lan? Bir daha ver oğlum. Nefis'i izlemedim ama bu sene bomba zaten Nefise.
Nefise herkes tokatlamış falan.
Ama biraz hareketleri biraz çok ters. Böyle parlıyor marlıyor insanlara durup dururken bağırıyor falan böyle anlamsız bir şekilde böyle bağırıyor çağırıyor ama Yunus Emre ile Yasin'e yapamadı.
Valla bana güzel geliyor.
Ağlayacak da az kalmıştı.
Hı.
Ama performans çok iyi.
Evet.
Valla benim şu anda beğendiğim bir Mustafa Kemal var.
Zaten
Gerçekten hem efendi adam hem performansı iyi. Ama performans çıkarırsan Sercan'ı beğeniyorum. Adamın çizgisi belli, tarzı belli.
aynen öyle.
Öyle birkaç kişi daha var onun gibi. Turabi çok yanlış yapıyor. Yani o sürekli
Bu şey gibi Hasan'a takmıştı ya.
Hasan'a taktı da Hasan da bir şey yapamıyordu.
Kaç yıl önce.
Yalandan öyle rüzgar yapıyor.
Evet evet.
Anca dişine geçirebildiğine şey yapabiliyor. Hasan hep böyle yaklaşıyor yaklaşıyor bir şey yapamıyor ama. Ne hikmetse. Kardeşim çabuk gel.
E hadi. Heh. Bir tane mi açıldı o kadar kapıdan? Yıllar önce Hasan'a takmıştı. Şimdi Sercan'a taktı. Ben anlamadım.
Niye biliyor musun? Sercan'ı yumuşak buldu. Gördü yumuşak.
Hı hı.
Dişini geçirebiliyor ya. Yapsın ya Yunus Emre'ye.
2000, 2020'deki o böyle agresif olan Sercan olsaydı belki şey yapardı.
Yine yapar ona da. Turabi o yapar da.
Tepki görürdü en azından. Sercan tepki bile veremiyor. Bitmiş adam yani.
Yani ki normalde vermesi gerekiyor. Verse dişini gösterse Turabi yapamayacak.
Aynen öyle.
Mesela Poyraz'la Ogeday birazcık dişini gösterdi. Onlara biraz daha az yapıyor.
Hı hı. Ama Ogeday mı Tur abi mi şampiyon olsun derse ben Ogeday derim ya.
Ben de Ogeday derim. Ben de fikrimi değiştirdim. Ogeday diyorum o yüzden. Turabi son zamanlarda çok böyle o şeyini bozdu yani.
Ama
Saygı şeyini.
hı hı. En azından Ogeday böyle bir yere çıktığında ben işte her zaman şöyle olmaya çalıştım falan böyle bir şey yapar, açıklama yapar işte ben hep çizgimi bozmamaya çalıştım falan filan. Tur abi hala aynı kafa. İşte ben hep böyleydim. İşte ben bundan sonra da böyle olacağım falan.
Aynen öyle. Çınar takım oyunu biliyorsun değil mi bunu?
Artık Yok. Ne bu? Kuyruk.
Ördeği alıp sayı getirmemiz gerekiyor.
Ha, ördek. Ördek nerede?
Çok az var.
Ha, gördüm ibneyi.
Evet al oğlum senin önünde.
Lan çık. Buradan gelinmiyor.
Şu an 1400 güzel. Ördeğe bak.
Ördek.
Şerefsiz arkadan <laughs> kaçıyor ya. Oh bizim takım çok iyi. Farkı açtık. Şu maviden.
Lan ben ördek alamadım ben.
İki tane var. Oğlum herkes burada.
Dur ben de geliyorum.
Ya bu kadar ördeği alamayız zaten. Bu ne oğlum?
Ben var ya <laughs> etkisiz elemanım şu an.
Ben de şu an sadece kovalıyorum böyle boş boş.
<laughs>
Oğlum çok fazla var. Alamazsın ki.
İnsan çok fazla var.
Neyse biz 41'iz. Mavi de 41. Sarılar boku yedi.
<laughs> Evet. Birisi de alıp kaçamadı ha.
Ya kardeşim beni bırakın. Beni bırak. Ördek gitti hala beni tutuyorlar.
<laughs> Lan sabahtan beri bir tane ördek alacağım ya.
65 olduk. Neyse takım çalışıyor.
<laughs>
<laughs> Takım çok iyi. Lan alt tarafı şu ördeği bir kere tutacağım ya. <laughs> Lan bir bırak şu ördeği.
Lan ben bizimkileri tuttum.
Ördeğe daha dokunamadım bile. Lan biz sana ne oldu?
<laughs> Lan <laughs> ördek altlara kaçıyor.
<laughs> Lan bir kere dokunamadım ya. Neyse. <laughs> Harika ya.
<laughs> Her seferinde başka adamları tuttum ördek yerine.
Lan gül. Neyse iyi takım geldi Allah'tan. Salak takım geldi mi boku yiyorsa.
Evet. <laughs> Adamlar 6 kişi bizi taşıdılar ya.
<laughs> Evet doğru. Ayda yine puanlı kardeşim.
Aa güzel. Güzel, bunu seviyorum.
Evet bak çok önemli. Halkalardan patır kütür geçeceğiz.
Evet. Altınlar çok önemli.
Altın çok önemli ama altın çok zor. Herkes onu bekliyor orada. <laughs> Herkes pusu yapmış bekliyor altın.
Ne şerefsizler ezberlemiş ya.
Tabii.
Nereden çıkacak falan. Ben rastgele koşuyorum öyle.
Şimdi ikimiz mi takımız yoksa yine grup mu acaba?
Takımız takımız. İkimiz galiba.
Sadece ikimiz değil mi? Haydi bakalım oğlum. Şurada gözüme birkaç tane kestirdim evet. Çabuk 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 çabuk. Sen geçemezsin sen geçemezsin. Şerefsiz geçti ya. Aldım onu.
Aldım onu. 12 tane yapmamız gerekiyor. Haydi.
Lan geçemedim.
Şerefsiz geçmeyeyim diye beni itiyor ya. İyi al o zaman. Şerefsiz seni.
Aldım.
Bravo. Ben 3 tane aldım. Hadi oğlum biraz çalış lan.
Ben de.
Yandık o zaman biz.
Ulan var ya kafamı vuruyorum etrafa ya.
Dur geçeyim ben oradan.
Al onu.
Bak önce çok zıplıyorsun uca doğru, sonra sağ tık, unutma.
Tamam.
Yok biz geçemeyeceğiz ya böyle. Sen altını beklesene, altın bekle yukarıda.
Tamam. Burada bekliyorum.
Ben toparlayayım bunları. 6 olduk.
Ne zaman gelecek acaba? Ha, aldım bir tane.
Eğlendik ya. Millet patır kütür geçti. Ay, haydi oğlum çıkıyoruz.
LOL mü?
Lol oğlum. Discord'u kapat. Bye bye.
Hı hı.